Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefai zunubina Muhammed. Bugünkü sohbetimizin konusu inşallah takva üzeredir. İslam dini, itikat, ibadet ve ahlak esaslarıyla birlikte bir ilahi kurallar ve değerler bütünüdür. Konumuz olan takva da bunlardan biridir. Kur'an-ı Kerim'de Allah dostlarının nitelikleri anlatılırken iman ve takvadan çokça bahsedilmektedir. Takva kelimesi esas itibariyle herhangi bir şeyi ona zarar verecek şeylerden korumaktır. Dini bir kavram olarak ise takva, kişinin itaatte bulunarak nefsini Allah'ın korumasına bırakması ve bu suretle ahirette zarar ve elem verecek şeylerden kendini iyice koruması şeklinde tarif edilebilmektedir. Takva sahibine ise muttaki denir. Takva, insanı Allah'tan uzaklaştıracak şeylerden uzak durmaktır. Takva, nefsin arzularını terk etmek ve yasaklardan uzak durmaktır. Takva, Allah'tan korkarak günahlardan kaçınmakta, Allah'ın emir ve yasaklarına uymakta titizlik göstermek, Allahu Teala'nın himayesine girmek, emrini tutup azabından korunmaktır şeklinde de tanımlanabilir. Takva kelimesi mümin insanın Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uyma konusunda titizlik göstermesi, yaşantısının her safhasında ölçülü ve tutarlı, dini hükümler karşısında da duyarlı olması anlamına gelir. Hazreti Ömer ile ashabtan Übey bin Ka'b arasında şu diyalog geçmektedir. Hazreti Ömer takva kelimesinin ne anlama geldiğini kendisine sorulduğunda Übey bin Ka'b ona şu karşılığı vermiştir. Dikenli yolda hiç yürümedin mi? Yürüdüm. O zaman ne yaptın? Paçalarımı sıvayıp dikenlere basmamaya gayret ettim. İşte takva odur demiştir. Muttaki yani takva sahibi insanın diğerlerinden ayıran en önemli özellikler şunlardır. Kur'an-ı Kerim'e dört elle sarınıp onu rehber edinmek ve onun yolundan gitmek. Üzerimize başımıza gelen bela ve musibetlere karşı her zaman sabırlı olmak. Allahu Teala'nın takdiri neticesinde meydana gelen tecellilere razı olmak ve Allahu Teala'nın bahşetmiş olduğu tüm nimetlere de şükretmek.
Müslümanın gerçek anlamda muttaki olarak yaşayabilmesi için günah dikenleriyle dolu hayat yolunda dikkatli yürümesi, kalbinin basiretli ve dikkatli olması, hırs çukuruna, şehvet bataklığına ve haram uçurumuna da düşmekten sakınması, iman, ibadet ve ahlakını son nefesine kadar da koruması gerekmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuttakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun buyurulmaktadır Ali İmran suresinde. Ayet-i kerimenin meali ise şöyledir. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öylece sakının ve siz ancak Müslümanlar olarak ölün buyurulmaktadır. Bu ayeti kerimede insanların dünya ve ahirette mutlu ve huzurlu bir hayat sürmelerini sağlayacak ilahi emirler yer alır ki bunlardan ilki ve en önemlisi şudur. Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öylece sakının. Ona karşı takva, ibadet ve itaat görevinizi eksiksiz olarak hakkıyla yerine getirin buyurulmaktadır. Müminler Allahu Teala'ya ihlasla ibadet etmek, hiçbir tarafa sapmaksızın dosdoğru sırat-ı müstakim üzere hidayet yolunu takip etmek, ilahi gazap ve azaba maruz kalmaktan sakınmak, sevap ve hoşnutluğunu kazanmayı umarak hayırlı ve salih ameller işlemek göreviyle yükümlüdür. Kısaca müminler Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına riayet etmek, yapılmasını emrettiği işleri yapmak, yasakladığı işleri yapmaktan da uzak durmalıdırlar. Hazreti Ali takva kelimesinin tanımını yaparken şöyle buyurmuştur. Takva, Allahu Teala'dan korkmak, Kur'an ile amel etmek, aza razı olmak ve göç gününe yani ahirete hazırlanmaktır. Allah'ın emirlerini yerine getiren, yasaklarını ihlal etmekten korkup sakınan, ona karşı saygılı olan, kendisi için takdir edilen rızık az da olsa onunla yetinen ve başkalarının malına göz dikmeyen, hırslı ve tamahkar olmayan, ahirette ilahi sevap ve mükafata kavuşmak için dünyada iken gerekli hazırlıkları yapan insana yakışan en güzel vasıf takvadır. İşte o mümin muttakidir. Peki nasıl muttaki olunur? Yüce dinimiz İslam bütün hayırları, güzellikleri ve Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaya vesile olacak imkan ve fırsatları bünyesinde bulundurur.
İslam'ın gösterdiği dosdoğru yolda giden, İslami şiarları koruyan, dinin kendisine yüklediği görevleri eksiksizce yerine getiren ve kendini de böyle bir hayat tarzına alıştırma gayreti içinde olan kişi muttaki insandır. Böyle bir yaşantıya sahip olan insana cennet de vaat edilmiştir. Günahlarının bağışlanacağı müjdesi de verilmiştir. Gerçek manada Müslüman işte bu şekilde bir hayat süren ve hayatını bu şekilde idame ettiren bir insandır. Yine Ali İmran suresinde şöyle buyruluyor. Rabbinizin bağışlamasına ve genişliği göklerle yer arası kadar olup Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanmış bulunan cennete koşun buyurulmaktadır. Peygamber-i Zişan Efendimiz ilahi emir ve yasakların, helallerin ve haramların belli olduğu, Müslümanın neyi yapıp yapmayacağı konusunda yeterince bilgi sahibi olduğunu, şüpheli şeylere karşı ise tedbirli olması gerektiğini şu hadis-i şerifiyle bildirmiştir. Şurası muhakkak ki haramlar apaçık bellidir. Helaller de apaçık bellidir. Bu ikisi arasında haram veya helal olduğu şüpheli olanlar vardır. İnsanların çoğu bunu bilmez. Bu durumda kim şüpheli şeylerden kaçınırsa dinini de ırzını da korumuş olur. Kim de şüpheli şeylere düşerse harama düşmüş olur. Tıpkı koruluğun çevresinde sürüsünü otlatan çoban gibi ki her an koruluğa girebilecek durumdadır. Bilesiniz ki her hükümdarın bir koruluğu vardır. Allah'ın koruluğu da haramlarıdır. Bilesiniz ki bedende bir et parçası vardır. Eğer o sağlıklı olursa bedenin tümü sağlıklı olur. Eğer o bozulursa bedenin tümü bozulur. Bilesiniz ki o kalptir buyurmuştur. Mesela ashab-ı kiramdan Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerif şöyle anlatmaktadır. Birbirinize haset etmeyin. Kendiniz almak istemediğiniz halde diğerini zarara sokmak için bir malı övüp fiyatını arttırma yarışına kalkışmayın. Birbirinize buğz etmeyin. Birbirinize yüz çevirip arka dönmeyin. Sizden bazınız diğer bazınızın alışverişi üzerine alışverişe girişmesin. Ey Allah'ın kulları, birbirinizle kardeş olunuz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Müslüman, Müslümana zulmetmez. Yardıma muhtaç olduğu zamanda onu yalnız ve yardımcısız bırakmaz. Onu hor ve hakir görmez. Takva işte budur diye hadis-i şerifte buyurulmuştur. Resulullah Aleyhisselam ise takva işte budur sözünü 3 defa tekrarlamış ve her seferinde de eliyle göğsünü işaret etmiştir. Muttakilerin özellikleri şu ayeti kerimede açıkça anlatılmıştır.
Yine Bakara suresinin 177. ayeti kerimesi. İyilik, iman, iyi amel, söz, fiil ve davranış yüzlerinizi doğu ve batı taraflarına çevirmenizden ibaret değildir. Asıl iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitap ve peygamberlere iman edenlerin mala olan sevgilerine rağmen onu yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışa, ihtiyacından dolayı isteyene ve özgürlükleri için kölelere verenlerin, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, antlaşma yaptıklarında sözlerine yerine getirenlerin ve zorda, hastalıkta ve savaşın kızıştığı zamanlarda direnip sabredenlerin tutum ve davranışlarıdır. İşte bunlar doğru olanlardır. İşte bunlar Allah'a karşı gelmekten sakınanların ta kendileridir. Bu okumuş olduğumuz ayeti kerimede hem muttakilerin özelliği hem de İslam'ın şartı da yer almaktadır. Şöyle ayeti kerimeyi açmak gerekirse bu ayette geçen iman konusu muttaki insanın ilk temel özelliği imanıdır. Çünkü iman takvanın esası, takva ise imanın binasıdır. Nasıl temelsiz bina kurulamayacağı gibi sadece temele de bina denilemez. İman insanı her şeyin ve her değerin üstüne çıkaran, ona şeref ve üstünlük kazandıran bir dönüm noktasıdır. İnsanlık bir tek Allah'a iman edip bağlanmadıkça ne doğru yolu bulabilir. Ahiret gününe iman ise ceza ve mükafat konusunda Allah'ın adaletini kayıtsız şartsız kabul etmektir. Ahiret gününe iman, yeryüzündeki hayatın başıboş ve hiçbir ölçüye bağlı olmadığı fikrini reddedip her şeyin ölçü içerisinde cereyan ettiğini kabullenmektir. Ceza ve mükafatların yeryüzünde tam olarak yerini bulmadığını gören insanoğlu, ahirete iman sayesinde iyiliğin er geç mükafatının verileceğine de inanır ve huzurla yaşar. Bunu biz avukatlıkta çok görüyoruz. Maalesef bazen mahkemelerde, davalarda insanlar hak ettiğini veya hak ettiği sandığı şeyi bulamamaktadır. Bulamadığı zaman da Allah'a şükürler olsun ki ahiret var. En azından hakkımızı orada alırız veya ahirete kalmıştır, ahirette hesaplaşırız diye insanlar kendini rahatlatmaktadır. Bu da olmasa gerçekten insanoğlu için zor olur. Diğer bir husus ayeti kerimede geçen infak. Müminin malını Allah yolunda karşılık beklemeden harcamasıdır. Muttaki insan bencil değildir. Allah'ın kendi verdiği nimetlerden muhtaç olanları da yararlandırır.
Namaz, muttakilerin en belirgin özelliklerinden biri de 5 vakit namaz kılmalarıdır. Kur'an-ı Kerim'de müteaddit defalar muttakilerin, müminlerin bu özellikleri vurgulanır. Zaten namaz, es-salatu ima'u'd-din, eğer namaz olmazsa dinimizde direksiz kalır. Direği olmayan binada çöker maalesef. Zekat, mal ve mülkün asıl sahibi Yüce Allah olduğundan kullarına servet ihsan ederken bu servetten fakirlere zekat ismi altında bir hak ayırmaları da şart koşulmuştur. Bu da İslam'ın şartıdır. Muttakiler bu görevi eksiksiz de yerine getirirler. Hatta zekatını vereceği zaman zekatını güzel bir şekilde hesaplar. Zekatını en güzel şekilde verir. Kalbi de tatmin olarak bu gerçek takva sahibi eli titremeden, zorlanmadan hesabını eksiksiz ve kuruşu kuruşuna yapar. Allah için, Allah yolunda zekat verdiğini bilir ve İslam'ın şartını yerine getirdiğini bilerek gönül rahatlığıyla, hoşnutlukla verir. Diğer bir ayet-i kerimede geçen husus ahde vefa. İslam'ın temel prensiplerinden biri olan ahde vefa, verilen söze, yapılan sözleşmelere uymaktır. Ahde vefa toplum, aile, fertler arasında ve devletler arasında bile güvenin sağlanabilmesi için önemli bir ilkedir. Muttaki insan hem Allah'a hem de insanlara verdiği söze tümüyle sadakat eder. Zaten münafık konusunu anlatırken de demiştik, münafığın özelliklerinden biri neydi? Bir söz verdiği zaman sözünde de durmaz. Tam tersi ne olması gerekiyor? Sözünü tutan da tabii ki muttaki insan olması gerekiyor. Diğer bir husus ise sabır. Muttaki insan zorluklar karşısında yılmaz, haramlara, musibetlere ve ibadetlerin meşakkatlerine karşı da sabırlı olur. Muttaki, Yüce Allah'ın her zorluktan sonra bir kolaylık lütfedeceğini bilir, sabır, sebat ve tahammül gösterir. Bakara suresinin ilk ayetlerinde şöyle geçer. Elif, Lam, Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn. Elif, Lam, Mim. Bu kendisine şüphe olmayan bir kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Muttakiler için. Onlar gaybe inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar buyurulmaktadır.
Yani burada muttakilerin şu beş özelliğinden bahsedilmiştir. Gaybe iman etmek, namaz kılmak, serveti Allah yolunda harcamak yani infak etmek, Kur'an'a tabi olmak ve ahirete de iman etmek. Tefsir alimlerine göre takva üç mertebede değerlendirilmiştir. Birinci mertebe, insanın ebedi azaptan kendini korumak için Allah'ı inkar etmekten ve ona ortak koşmaktan sakınmasıdır. İkinci mertebe, büyük günah işlemekten ve küçük günahlarda ısrar etmekten uzak durup farzları yerine getirmektir. Dini istilahta takva denilince daha çok bu mana kastedilmektedir. Üçüncü mertebe ise kalbi haktan alıkoyacak her şeyden uzak durup gönlü tamamen Yüce Mevla'ya bağlamaktır ki bu mertebenin de üst sınırı yoktur. Nasıl Yunus Emre der, bana ne cennet gerek ne huri, bana seni gerek seni der. Burada sadece Cenab-ı Hakk'ın razı etmek için ve onu kalbi haktan alıkoyacak her şeyden uzak durarak sadece Cenab-ı Mevla'yı razı etmek için ibadetleri ve taatları yaparak Allah'tan sakınmaktır ki bu da takvanın en büyük derecesidir. Hayatını Allahu Teala'ya karşı sorumluluk bilinci içinde şekillendirenlerin zamanla takva duyguları gelişeceğinden böyleleri hak ile batılı, helal ile haramı kolayca anlayabilirler. Nitekim hadis-i şerifte şöyle buyruluyor. Müminin ferasetinden sakının. Çünkü o Allah'ın nuru ile bakar. Anlamındaki hadis muttaki insanın bu özelliğine dikkat çekmektedir. Muttakinin Allah'ın nuruyla hadiselere bakan bir kalp gözü, basireti ve ileri görüşlülüğü vardır. Muttaki insanlara Allahu Teala her zaman bir çıkış yolu vaat etmiştir. Şöyle ki ayeti kerimede, ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız o size iyiyi kötüden ayırt edecek bir anlayış verir ve sizin kötülüklerinizi örter, sizi bağışlar buyurmaktadır. Ayette kerimede belirtilen Furkan, iyiyi kötüden ayırt eden anlayış demektir. Bu anlayış olmadan insanın Kur'an-ı Kerim'den gereği gibi istifa etmesi mümkün değildir. İşte bu sebeple Kur'an-ı Kerim'in yol göstericiliğinden gereği gibi faydalanacak olanlar ancak takva melekeleri sıhhatli bir şekilde çalışan muttakilerdir. Yoksa kalbi körelmiş ve mühürlenmiş kimselerin Kur'an hidayetini görüp anlamaları maalesef mümkün değildir. Takva, Allahu Teala'nın peygamber gönderdiği bütün milletlere de kesin emridir. Yine ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. Sizden önce kendilerine kitap verilenlere de size de Allah'a karşı gelmekten sakının diye tavsiye ettik buyurulmaktadır. Bütün peygamberler tevhid ve hidayete davet ettikleri milletleri takvaya da çağırmışlardır. Bir başka ayet-i kerimede hani Rabbin Musa'ya, zalimler topluluğuna, Firavun'un kavmine git, başlarına gelecekten hala korkmuyorlar mı diye seslenmişti.
Yine bir başka ayet-i kerimede, hani kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Yine bir başka ayet-i kerimede, hani kardeşleri Hud onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Başka bir ayet-i kerimede, hani kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Benzer bir ayet-i kerimede, hani Şuayb onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bir ayet-i kerimede daha, şüphesiz İlyas da peygamberlerden idi. Hani kavmine şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Peki ne için bütün peygamberler toplumlarını takvaya davet etmişlerdi? Çünkü kalbine takva duygusu yerleşmiş olan insan kendine ve çevresine zarar verecek kötü davranışlarda bulunmaktan uzak durur, harama el uzatmaz. Takva duygusu onunla kötülükler arasına set çeker. Onu iyiliklere, güzelliklere, hayırlı ve salih amellerde bulunmaya sevk eder. Bu niteliklere sahip bir insanın başına hiçbir bekçi, polis, jandarma, devlet dikmeye gerek ihtiyaç kalmaz. Çünkü takvası olan ve nefis muhasebesi yapan bir insan her zaman başında bir bekçi olduğunu bilir ve onu her türlü kötü fiili işlemekten de alıkoyar. Kur'an'a göre takva kişinin Allah katındaki de değer ölçüsüdür. İnne ekramakum indallahi etkakum buyurulmaktadır. Yani Allah katında en değerli olanınız ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır buyurulmuştur. Sevgili Peygamberimiz veda hutbesinde şöyle demiştir. Ey insanlar! Rabbiniz birdir, babanız birdir. Hepiniz Adem'densiniz ve Adem de topraktandır. Allah'ın yanında en üstün olanınız ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Araplarla Arap olmayanların birbirine karşı üstünlüğü ancak takva iledir. Yüce Allah muttakileri kendi dostları olarak ilan etmekte, dünya ve ahiret mutluluğuna ereceklerini de şöyle müjdelemektedir. Bilesiniz ki Allah'ın dostlarına hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Onlar iman etmiş ve Allah'a karşı gelmekten sakınmış olanlardır. Dünya hayatında da ahirette de onlar için müjde vardır buyurulmaktadır. Yine başka bir ayet-i kerimede cennet de muttakiler için hazırlanmıştır buyruluyor. Allahu Teala muttakilerin ibadetlerini de kabul edeceğini, amellerini kabul edeceğini şu ayet-i kerimede beyan eder. Allah ancak muttakilerin amellerini kabul buyurur buyurulmaktadır.
Takva, Allahu Teala'nın kurallarına, şiarlarına karşı kişide saygı ve tazim duygusu da oluşturur. Kulu Allah'ın dostluğuna yükselten merdiven takva ve ihlasıdır. Bu sebeple insan tüm gücüyle takvaya ve ihlasa yönelmelidir. Zira ahiret yolculuğu için hazırlanması gereken en üstün azık takvadır. Allahu Teala takva sahiplerinin her zaman yar ve yardımcısıdır. Onlar için zorluklar ve sıkıntılar karşısında çaresizlik diye bir şey de düşünülemez. Allahu Teala onlara sayısız çıkış yolları lütfeder ve onları ummadıkları yerden de rızıklandırır. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu açar, onu beklemediği yerden rızıklandırır. Şayet bir toplum kendisine takvayı şiar edinirse üzerlerine gökten bereket yağar ve böylece sayısız nimetlere nail olurlar. Takvanın hayrı ve faydası sadece dünya hayatında da değildir. Onun asıl faydası ve mükafatı tabii ki ahirette görülecektir. Zira cennete ancak muttaki insanlar varis olacaklardır. Mahşer günü bütün dostluklar bittiği halde muttakilerin de dostluğu devam edecektir. Peygamber Efendimiz Allahümme ati nefsi takvaha, Allah'ım nefsime takvasını verdiği niyazda bulunmuş ve takvanın da önemine her zaman dikkat çekmiştir. Kalbimizin Allah'a yönelişi bakımından vazgeçilmez esaslarından biri olan takva, Allah hakkında kalpte bulunan bilgi, korku ve saygı duygusuna bağlı olarak kişinin Allah'ın çizdiği hudutlar çerçevesinde nefsini dünyevi ve uhrevi her türlü tehlikeden koruma ameliyesidir. Kalp nefsi koruyacak takva melekeleriyle donatılmıştır. Sevgili Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Mümin kişi bir günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta oluşur. Günah işlemekten vazgeçer ve Allah'tan bağışlanma dilerse kalbi temizlenip cilalanır. Ama günahları artarsa bu siyah noktalar da artar. İşte bu Yüce Allah'ın kitabında hayır hayır doğrusu onların kazanmakta oldukları kalplerini paslandırmıştır. Bahsetmiş olduğu da pastır. Bu melekeler Allah'a karşı sorumluluk bilinci içerisinde yapılan davranışlarla geliştirilebileceği gibi bunun tam tersi ameller sebebiyle de köreltilebilecektir. Kişinin manevi kurtuluşu veya kaybı da buna bağlıdır. Fıtri yapısı bozulmamış kimseler bu melekeler sayesinde kendilerine zarar verebilecek her şeyden korunma çabası içinde bulunurlar. Her türlü tehlikeye karşı yegane koruyucu olarak Allah'ı bildikleri için yalnız Allahu Teala'ya sığınır ve yalnız ona kul olurlar. Bunun gazabına çarpılmamak için tir tir titrer, hoşnutluğunu elde etmek için emir ve yasaklarına harfi harfine uymaya gayret ederler.
Harama düşme korkusuyla şüpheli şeylerden sakındıkları gibi zahiren mübah gibi görünse de gönüllerine yatmayan her şeyden uzak dururlar. Sohbetimizin başında dediğimiz gibi şüpheli şeyden de uzak dururlar. Allah hepimizi muttakilerden eylesin. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmayı nasip eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizi Allah ve Resulünün şefaatinden, sultanımızın himmetinden, evliyaların dua ve nazarlarından ayırt etmesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selamet.